Herkese merhabalar. Dinamik Yatırım'la birlikte hazırladığımız Dinamik Gündem'de haftanın gelişmelerine bakacağız. Hem geçtiğimiz haftayı değerlendireceğiz hem de önümüzdeki haftanın beklentilerini paylaşacağız sevgili Enver'le birlikte. Merhaba Enver, nasılsın?
Merhaba Özlem Hanım, sağ olun. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de, çok teşekkür ederim. Dediğim gibi çok yoğun bir haftaydı. İlk önce yurt içi gelişmelere şöyle bir göz atalım istersen. Haftayı kapasite kullanımı ve reel kesim güven endeksi verileriyle açtık. Aslında her ay böyle çok piyasa hareketi doğuran düzeyde önemli veriler olmayabiliyor bunlar ama birinci çeyrek büyüme görünümü hakikaten daha yakından incelemeye değer. Hem depremin etkileri hem de seçim öncesi teşvikler dolayısıyla halen devam eden güçlü talep nedeniyle. Nitekim reel kesim güven endeksinde de bir artış gördük. Bu artışta üretim hacmindeki artışlar da etkili oldu. Bir parça yatırım harcamalarındaki artışlar da var aşağı alt kalemlerine baktığımız zaman. Dolayısıyla sen nasıl değerlendiriyorsun? Hem reel kesim güven endeksini, kapasite kullanımında çok az bir düşüş var gerçi ama hem de diğer büyüme göstergelerini diyelim birinci çeyreğe dair.
Evet, aslında hemen hemen birinci çeyrek büyümesinin resmi çekilmiş oldu bu öncü göstergelerle beraber. Muhtemelen biraz daha önceki beklenenlerden daha yüksek bir büyüme oranı, sizin de belirttiğiniz gibi halen güçlü seyreden talep çerçevesinde gerçekleşecek görünüyor. Reel kesim güveni hem arındırılmış veri hem ham veride yukarı doğru hareket var. Kapasite kullanımında bir miktar bir düşüş var. Ancak baktığımız zaman, yani bunlar tabii anket bazlı veriler. İhracat sipariş miktarı, bu anlaşılabilir. Çünkü yurt dışı ekonomiler beklenen resesyona rağmen oldukça dirençli bir görüntü içinde. Üretim hacmi, sipariş miktarı, sermaye yatırım harcaması, mal stokuna ilişkin değerlendirmeler olumlu yönde. Mal stoku da elbette tedarik zincirlerinin biraz daha iyi durumda olmasıyla açıklanabilir bir durum. Petrol fiyatlarındaki gerileme mamul maliyetlerini, üretilen mamul maliyetlerini aşağı doğru çekiyor, olumlu bir yönde etkiliyor. Tabii deprem etkileri özellikle anket bazlı verilerde veri toplama kısmını biraz eksik kalmış olmasına neden olabilir. Ama muhtemelen hani depremin ilk etkilerinden sonra ilerleyen dönem biraz dengelenme içerisinde olacak. Çünkü bir sanayi tesisleri çok önemli bir zarar görmedi. Oradaki üretim aksaması çok yoğun bir şekilde göçten ve ne yazık ki insan kaybından kaynaklanıyor. Yani iş gücü kaybından kaynaklanıyor. Yani bu muhtemelen ilerleyen dönemde biraz daha normalize olacak, biraz daha yerine konacak bir durum olacaktır. Ve genel büyüme görünümü noktasında da bizi tabii ki talep ve hükümet harcamaları, teşvikler özellikle ki deprem sonrasında da tabii o bölgeye de bir pozitif ayrımcılık yapılacağını da bu noktada düşünelim. Dolayısıyla bütçe açıldıkça, devlet açıldıkça insanlar da tüketimi teşvik eden bu ekonomi politikası ve enflasyon ortamında ihtiyari harcamaları öne aldıkça büyüme açısından olan ters rüzgarlar çok büyük oranda dengelenecek görünüyor. Yani çok önemli bir kayıp söz konusu olmayacak. Muhtemelen deprem etkileri de büyüme tarafında hani açıkçası hesaplamalar yaklaşık olarak %1'lik bir etki yapacağına yönelik. Yani ekonomiyi resesyona sokacak bir etki olmayacak görüntüsünde. Tabii bir de seçim ayracını da düşünmek gerekiyor. Yani seçime kadar olan politikalar büyüme orijinli. Seçimden sonra olan politikaların tabii orada faizin ne olacağı, kurun ne olacağı konusu oldukça önemli. Çünkü bunlar hep hem talep göstergeleri hem bizim özellikle hani ithal mal vesaire bunların maliyetlerini çok ciddi oranda etkiliyor. Yüksek oranda da yurt dışı enerji fiyatlarına halen çok bağlı bir seviyede kalmayı sürdürüyoruz. Ama gördüğümüz kadarıyla öncü göstergeler büyüme resmini ilk çeyrek için pozitif bir şekilde çiziyor.
Hı hı. Evet, dediğin gibi zannediyorum beklentilerin, ilk beklentilerin en azından daha üstünde bir büyüme resmiyle karşılaşıyoruz. Karşılaşacağız daha da yeni veriler geldikçe. Geçelim bu haftanın diğer önemli gelişmesi diyelim, gelişmeleri daha doğrusu regülasyonlar. KKM ile ilgili bazı açıklamalar yapıldı. İlk önce şirketler için KKM bir ay vade 3 aydan bir aya indirildi. Döviz yükümlülüğü olan şirketler için tabii. Onun dışında da hafta içerisinde elektrik ve doğalgaz indirimleri gördük. Ve de KKM'nin üstündeki faiz sınırı diyelim, yukarıdaki faiz sınırı da daha önce dövizden dönüşümlü KKM'ler için zaten kaldırılmıştı Ocak ayında. Şimdi de TL KKM'ler için kaldırılmış oldu. Nasıl bir etki beklersin? Hem bankacılık tarafında hem de tabii yani bankacılık karları anlamında hem de faizlerin seyri anlamında nasıl bir seyir bizi bekliyor?
Evet, aslında görünen o ki liralaşma stratejisinin devamı noktasında sürekli olarak araç güncellemeleri geldiğine göre ki bunlar seçime yaklaştıkça biraz daha frekansı artmış durumda. Demek ki arzulanan bir kur hareketi, yukarı doğru bir kur hareketi söz konusu değil. Yani kur hareketinin ve bir döviz talebinin oluşmaması noktasında oldukça dikkat ediliyor. Enflasyon konusunda bu tabii ki Nisan sonrasında elektrik, doğalgaz zamlarını, indirimlerinin, zam demeye alıştık, indirimlerinin çok pozitif etkileri görülecek.
<laughs> Evet.
Dünyada enerji fiyatları gerilediği için enflasyon konusunda işimizi kolaylaştıracak. Bir de tabii ki kur konusu, kurun kontrol altına alınması, hiçbir şekilde faiz arttırmayı düşünmediğimiz için liralaşma araçları üzerinden geliyor. Şimdi ilk önce firmalara yönelik düzenleme. Firmaların, döviz yükümlü olan şirketlerin bir ay vadeli KKM bağlamasına izin veriliyor. Bu minimum vade 3 aydı. Dolayısıyla burada biraz döviz yükümlülüğü olan şirketlerin vade yapıları da dikkate alınarak bir aylık vade yapısı düzenlemesi yapılmış görünüyor. Tabii şirketlerin döviz borçlarını öderken bir döviz talebi oluşturmamaları adına bu uygulama getirilmiş görünüyor. Bir de tabii şimdi dolar kuru çok büyük oranda sabit tutulduğundan dolayı, yani şu an gerçek değerinin de çok altında olduğuna dair çok yaygın görüşler var ve seçimden sonra seçim sonuçları ne olursa olsun döviz kurunda bir artış beklenmesi söz konusu var. Dolayısıyla hani erken dönemde de döviz varlıkları kümüle etmesinin özellikle şirketlerin, kurumların önüne geçilmek istenmiş olabilir. Yani bunları dövize yönlendirmektense KKM'ye bağlamaları burada tercih ediliyor.
Evet.
Bir gün sonra da KKM'de faiz sınırının kalkması, bu çok önemli. Yani bu genel anlamda da faizleri, banka faizlerini, mevduat faizlerini yukarı doğru çekecek bir etmen. Zaten yukarı doğru gidiyordu. Bu menkul kıymet tesis kurallarına uyabilmek için %50, %60 Türk parası mevduat şartını sağlayabilmek adına. Şimdi KKM faizlerinin de artacağını düşünecek olursak bu oran yukarı doğru çekecek. En son baktığımda 3 ay vadeli ağırlıklı ortalama %28'in üzerine çıkmıştı. Tabii Ocak'ta dövizden dönüşenlerin faiz tavanı kalkmıştı. Orada politika faizi artı 3 uygulanmıyordu. Artık hazine ürününde de politika faizi artı 3 uygulanmıyor. Burada da yine aslında aynı perspektif var. Yani hem burada Dövizde yükseliş beklentisinden dolayı bir döviz talebinin oluşmaması hem de aynı zamanda şirketlerin, firmaların döviz açığının yüksek olması itibariyle bir döviz talebi oluşması durumundan kaçınılması için bu daha önce dövizden dönüşümlü KKM hesapları için kaldırılan limit bütün KKM hesapları için kaldırılmış oldu. Böylece dövize yönelecek olan talebin de KKM'ye yönlenerek TL'de kalması amaçlanıyor.
Hı hı. Evet, dediğim gibi yani bu seçime kadar zannediyorum liralaşmayı daha destekleyen ve kur artışını engellemeye çalışan politikalar dediğim gibi ön planda olacak. Çünkü şimdiye kadar belki başarılı olduğu bir süredir stabilize etmekte ama yurt dışı koşullar sertleştikçe özellikle bankacılık kriziyle ilgili koşullar kuru tutmakta zorlaşıyor tabii. Çok daha fazla rezerv harcanması gerekiyor. Zannediyorum bu anlamda da regülasyonların da artık iyice Nisan ayı boyunca sertleştiğini göreceğiz bu anlamda. Diyelim yurt içi tarafı böylelikle sonlandırmış olalım. Yurt dışı tarafa dönecek olursak yine hareketli bir haftaydı. Bankacılık kriziyle ilgili belki gelişmeler bir tık daha sönümlendi gibi görünüyor ama yine de asıl önümüzdeki dönem tabii nelere gebe göreceğiz. Veriler tarafında önemli verilerin olduğu bir haftaydı. Ve de en önemlisi haftanın verisi diyebileceğimiz çekirdek PCE verisi yayınlandı ve beklentilerin altında geldi. Dolayısıyla da acaba enflasyondaki o böyle yükseliş şeyi, tehlikesi diyelim, ortadan kalktı mı diyebiliriz. Bir yandan da hafta içerisinde şeyi de gördük, konut fiyatları, enflasyonunu da gördük ABD'de. O da 6.7'den %6'nın altına doğru düşüş gösterdi. Dolayısıyla ABD'de sanki bir parça enflasyon göstergeleri olumlu gibi. Bu arada Avrupa tarafıyla alakalı da onu da birlikte sorayım sana. Euro bölgesinden de önce enflasyon geldi ve orada da beklentilerin altında bir gerçekleşme var. 8,5'tan 7.1'e düşmesi bekleniyordu. 6.9'a geriledi. Euro tabii başka bir hikaye. Şu anda da başka, başka bir hikaye. Yani büyüme görünümü o kadar parlak değil ABD'deki kadar ama nasıl görürsün hem Amerika tarafındaki büyüme ve enflasyon gelişmelerini ve de Avrupa tarafındakini birlikte sormuş olayım.
Evet, bugün gelen PCE verisi tabii önemli. Fed'in yetersiz dezenflasyona gerekçe gösterdiği verilerden en ona takip ettiği gösterge ki burada zaten çekirdek PCE tarafına yoğunlaşmıştık çok uzun süredir.
Hı hı.
Zaten manşet rakamdaki gerilemeye alıştık. Oradaki gerileme aynı şekilde devam ediyor. Enerji baz etkisi işlerine yarıyor çünkü şu an manşet tarafta. Çekirdek taraf %4.6'ya gerilemiş, sabit kalması bekleniyordu. Dolayısıyla normal şartlar altında piyasanın memnun olması gereken bir veri ama Nasıl diyelim, ben biraz verileri tricky gördüm bu noktada. Çünkü biraz hani çekirdeğin de çekirdeği göstergeler noktasında son zamanlarda Powell buna çok referans veriyordu. Yetersiz dezenflasyon konusunda. Çekirdek PCE hizmetler konut hariç en çekirdek gösterge bu. Ocak'ta 4.55'miş, Şubat'ta 4.63'e artmış. Yani biraz uçucu kalemlerin etkisi siliniyor, enflasyon buralarda geriliyor.
Evet. Hı
Ama en temel kalemler noktasında bir katılık etkisini burada halen gözlemliyoruz baktığımız zaman.
hı.
Bazı hizmet kalemlerinin az biraz yukarı doğru sürpriz yaratmış olduğunu görüyoruz. Bir de tabii tüketici talebini belirleyen en önemli konu şu anda istihdam olduğundan dolayı bu toplam iş gücü gelirinin sağlam bir büyüme içerisinde olduğunu ücretler tarafındaki gelişmelerden gördüğümüz kadarıyla özellikle bu tabii hem hani temel hizmetler, temel mal ve hizmet talebi noktasına hem de aynı zamanda ihtiyari hizmet ve talep noktasına olumlu etki yaratıyor. Yani şu an enflasyonun biraz kendi sistemini besleyen bir noktada içerisinde olması biraz bundan kaynaklanıyor. Fed de malum banka stresine rağmen 25 baz puanlık bir artışa Mart toplantısında gerçekleştirmişti.
Hı hı.
Ve bu toplantıyı gerçekleştirdiğinde gerçi PC elinde yoktu ama TÜFE ve üFE'den gelen yüksek bilgiler elindeydi. Yani enflasyonun ne olduğunu az çok kestiren bir noktadaydılar. Şimdi tabii yapışkan bileşenler %4-5 bandında olduğundan dolayı evet piyasayı memnun edecek bir veridir. Düşük gelmesinden, enflasyonu aşağı doğru göstermesinden dolayı. Ancak Fed'in faiz indirimlerine geçmesi için gerekçe oluşturacak bir veri bütünlüğü sağlamıyor henüz.
Peki şimdi önümüzdeki haftada tarım dışı istihdam var. Çok tamamlayıcı bir gösterge olacak. Haftanın ve belki de ayın tabii piyasa gelişmelerini belirleyecek diyebiliriz. Ve de orada 2 aydır biliyorsun beklentilerin çok üzerine, hatta 2 ay önce çok çok üzerine 500 binin de üzerinde bir gerçekleşme olmuştu. Geçen ay 311 bin kişilik bir artış söz konusu olmuştu. Bu ayda yani Mart ayında da 240 bin kişilik bir artış beklentisi var. Daha da piyasanın tabii odağında olacak olan ortalama saatlik ücretler enflasyonunun 4.6'dan 4.3'e gerilemesi bekleniyor. Bu taraftaki olası gerçekleşme ve de piyasa reaksiyonu nasıl olabilir sence?
Evet, biz tabii bir süredir teknoloji, finans sektörü ve buradaki işten çıkarma etkisini özellikle son yaşanan stresleri de eklediğimiz zaman beklenebilecek durum ekonominin daha kötüye gitmesi, yatırımların bir gözden geçirilmesi, işe alışların azaltılması veya işten çıkarmaların gerçekleşmesi gibi bir noktaya doğru evrilmesi lazım ama henüz göstergelere yansıyan bir durum yok.
Hı hı.
Yani geçen ay zaten çok kuvvetli bir istihdam artışı vardı. 300 binin üzerinde.
Hı
Terminal beklentileri 240 bin gösteriyor. Yani zaten bu geleneksel 100 bin bandının üzerinde kaldığı sürece işsizlik oranını tam istihdam seviyelerine yakın bir noktada tutmaya devam edecektir. Yani şu an %4'ün altında bir işsizlik Fed'in sıkı istihdam koşulları kriterini sağlayan bir nokta ve tabii sürekli iş gücü büyümesi de toplam gelir etkisini yukarı doğru etkilediğinden dolayı ekonomide bir talep yaratıyor.
hı.
Biz zaten bunu da çok yüksek oranda ücret verilerindeki gelişmelerden burada anlıyoruz, görüyoruz.
Hı hı.
Yani dolayısıyla trendi çok bozucu bir veri içinde bulunduğumuz dönem için söz konusu olmayacaktır görüntüsü içerisinde görünüyor. Haftalık işsizlik başvurularına baktığımızda bunların bir süredir 200 binin altında geldiğini görüyoruz.
Hı hı.
Yani büyüyen bir işsizlik etkisi şu anda söz konusu değil. Fed geçen haftaki açıklamalarında işsizlik tarafına önemli revizyonlar yapmamıştı önceki tahminlerinden ama mesela enflasyon tarafını biraz yukarıya doğru çekmişti ve şu an yapısal faktörlerin işsizlik, iş gücü piyasasında enflasyonu yapışkan bir şekilde resesyona doğru gidilen bir ortamda yukarıda doğru tutacağı öngörülüyor. Burada anlaşılan o ve FOMC projeksiyonlarındaki 0.4'lük bu yılki büyüme öngörüsünden de anlıyoruz ki şu an Atlanta Fed ilk çeyrek için %3'ün üzerinde öngördüğüne göre demek ki ikinci yarıda bir resesyon olacak. Yani bu yıllık büyümenin sağlanması için.
Hı. Bekle.
Dolayısıyla çok tamamlayıcı bir veri bütününe bakılmak durumunda ama benim veri bütünselliğinde gördüğüm yani enflasyon gelişmeleri Fed'in henüz faiz indirimlerine doğru geçmesine zemin oluşturacak bir etken oluşturmadığı gibi içinde bulunan stresin olası riskleri ve ikinci yarıda beklenen durgunlukta faiz arttırımlarının artık hemen hemen sonuna gelindiğini gösteriyor.
Hı hı.
Evet, piyasa reaksiyonu olarak da aslında hemen bir düşüş görüyoruz. Bugün de gördük dolar endeksinde ve faizlerde ama hemen sonrasında bir normalleşme geliyor. Çünkü piyasa her ne kadar iyimser tarafta pozisyonlanmaya çalışsa da enflasyonda henüz gidilecek çok fazla yol olduğunun da farkında. Dolayısıyla Fed'in de hemen durmasını fiyatlamak istemesine rağmen, her bilgiyi bu yönde kullanmak istemesine rağmen gerçekler tabii buna elverişli değil. Önümüzdeki hafta büyüme görünümü açısından önemli verilerin açıklanacağı bir hafta olacak. PMI verileri. PMI verileri tabii karşılaştırmalı görme imkanı sağladığı için önemli. <laughs> Ve de baktığımızda imalat tarafında, imalat PMI'ler tarafında Almanya'da başta olmak üzere Avrupa tarafında bir yavaşlama görüyoruz. Aslında geçen hafta İFO endeksinde de veya Almanya'nın perakende satışlarında da daralmanın devam ettiğini gördük. Dolayısıyla o tarafta sanki geçtiğimiz sene görülen kuvvetli seyir kayboluyormuş gibi görünüyor. Hizmet tarafı öyle değil. Hizmet PMI'larda Amerika'da, Avrupa'da, Asya tarafı da beklentiler nezdinde en azından hani gerçekleşmeler buralara yakın gelir diye varsayarak kuvvetli seyir devam ediyor. Ama imalat tarafı yavaşlar vaziyette ve arkasından diğer bölgeleri sürükleme ihtimali var, riski var. Amerika'nın da yavaşlaması istendiği için para politikası dolayısıyla. Birkaç tane veriyi paylaşmak gerekirse zaten 50'nin altında imalat PMI'leri Avrupa'da. Almanya'da 46,3'ten 44,4'e gelmesi bekleniyor. Euro bölgesinin tamamında 48,5'tan 47,1'e, İngiltere'de de 49,3'ten 48'e gelmesi bekleniyor. Ama Amerika'da böyle değil. Amerika'da yine 50'nin altında olmakla birlikte yükselmesi bekleniyor. Dolayısıyla Avrupa'nın görünümü sanki biraz işi zorlaştıracak gibi, yani para politikası devam edecek ama büyümede zayıflık biraz daha ön plana çıkacak gibi. Bu beklentinin altında gelen öncü enflasyon göstergesi de aslında bunu teyit eder nitelikte. Dolayısıyla dediğim gibi PMI'ler bu anlamda bize bu hafta biraz daha ışık tutacak gibi görünüyor. Var mı eklemek istediğin bir şey? Büyümeyle ilgili bir parça konuştun ama yine de eklemek istediğin bir şey varsa alayım.
Evet, büyüme görünümünün çok iç açıcı olmadığını biliyoruz. Halen tabii Avrupa'nın endüstriyel sektörünün yüz yüze olduğu yüksek enerji maliyetleri gibi, tedarik zinciri konuları gibi, sıkı para politikasının yan etkileri gibi durumlar söz konusu olabiliyor elbette. Bir de tabii oradaki Avrupa'daki enflasyon yapısında da yine tricky konu şu: manşet enflasyonu hızlı bir şekilde geriliyor.
Hı hı.
Çok güzel. Ancak çekirdek enflasyonun halen Avrupa Merkez Bankası'nı zorlayacak bir durum içerisinde olduğunu gözlemliyoruz.
Tabii burada endüstrideki yavaşlama biraz tabii ileriye dönük belirsizliklerden de kaynaklanıyor. Elbette arz güvenliğinin Rusya'daki savaş nedeniyle çok iyi durumda olmadığı ve çok belirgin durumda olmadığı bir ortamda Avrupa'nın hiç şüphesiz bu etkenlerden daha fazla etkilenme durumu olacaktır. Yani bir tarafta hani finansal stres Avrupa ve Amerika için eş zamanlı olarak söylüyoruz ama bir tarafta da özellikle arz güvenliği kaynaklı imalat sektörünü aşağıya doğru etkileyebilecek bazı durumlar var ve tabii ki savaşın çekim alanında olmasından dolayı Avrupa'nın böyle bir konsept içerisinde resesyon noktasında daha olumsuz yönde etkilenebileceği de görülebilir elbette.
Hı hı. Evet, bakacağız. Yani önümüzdeki hafta hem büyüme hem de enflasyon görünümü açısından önemli bir hafta olacak. Hafta sonuna doğru seninle zaten hem tarım dışı istihdamı ayrıca değerlendireceğiz. Hem de yeni haftalık değerlendirmemizde bu gelişmelerin gerçekleşmeleriyle birlikte, bu verilerin gerçekleşmeleriyle birlikte yeni değerlendirmelerimizi paylaşacağız diyelim. Herkese iyi haftalar, bol kazançlar dileyelim.